Eğer atmazsa baş, başlayacağız.
Şimdi deney mi yapıyorum?
Yok, şimdi, şimdi girdim, yere atmazsa onun olacak.
Hı. En son burada kaldıydık. Kaldı, kal, kaldıydık.
Evet.
Bu muskayı mı yapacağız?
Yok, bu ayini ta tamamlayacağız. üç parça var. İlk iki parça daha gelecek ve ay, aynen başlayacağız. Ko kovacak mıyız, çağıracak mıyız bilmiyorum onu. Göreceğiz. Koşalım ya. Burayı biliyoruz zaten. Ne oluyor? Tamam, sandalye gelmişti. Sürekli bir kapı. Bak bak. Gör, gördün mü hareketi?
Aynen gördüm.
Bun, burada kız, kız mı geliyordu?
Herhalde burada bir yerde geliyor.
Çünkü ölmüştüm ben.
Buraya yakın bir yerde.
Ya bak gelmiş tipsiz.
Gülüşü çok kötü ya. Değil mi?
Kesinlikle kat, katılıyorum Yusuf.
Tahtalar karalamıştı burada. Cinler değil mi?
Hı hı.
Burada bir şey mi?
Ne güzel, ne güzel aydınlık. Bir, bir de pil koysanız da
Ne oluyor ya?
kız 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 gülüyor kız. Var ya kü, küçük pislik gülüyor.
Bura karanlık nereye gidiyor Mehmet abi? Oo. Çocuk ne yapıyorlar çocuk?
Kafa gözü oy, oynuyor işte çocuk yani.
Mal mı?
Kız buna da geliniyordu galiba Yusuf.
Ay ne? Oo bak geri git.
Yok.
Ne yapmamızı istiyor burada Mehmet abi biliyor musun? İyilik de mi geçeceğiz? Koşarak mı?
Yok, kapı aç, aç, açılmıyor.
Burada bak mı oluştu?
Dur göreceğiz. Kendinden kay, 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 kaybolabilir. Gelir gelir kaybolur belki kendiliğinden.
Bu kayboluyordu Mehmet abi. Bu kayboluyor. Senin dediğin başka, bu kayboluyor.
Tamam, bu kaybolur da geçen öldürdü bu.
Bu mu öldürdü?
Hmm, bu, bu öldürdü işte. Aa bak. İyice, iyice geriye yaslanmamız lazımmış.
Bu ne? Burada ağaç mı vardı? Neyse.
Ne kadar geniş bir yere düştük ha, değil mi?
Ya buranın ışığı git, gitmiş. Işığı gitmiş de hiçbir... Aa.
Aldık bunu da topladık.
Tamam, bir, bir parça daha geldi. Elde var dört. Kaldı bir. Burada bebek vardı. Git, gitmiş. Acaba bütün parçaları toplayınca mı bu kapı aç, açılacak?
Bilmiyorum ki. Yoksa gözden kaçırdığımız bir şey mi var?
Yok yok. Gözden kaçırdığımız bir şey olsa kapı, kapı açılmaz.
Şey kapandı belki.
Yalnız aynı anda gitti.
Ne demek? Ha.
Şey, bu burada kamerayı kapattım ya.
Ha.
Oy. Ne oldu?
Abi uyan. Say bakayım bir olmuş mu gelmiş mi?
Dört parça işte.
bir, iki, üç, dört. Bu kitap. Al, pil pil pil.
Dur dur tamam Yusuf. Oo. Şey, Alice'i takip et dedi.
Buzlu yere mi ışınladı? Ne yaptı bu bizi?
De, dedi ki kızı takip et.
Kız nerede?
İş işte bak kız yolunu gö gö gösteriyor.
Nereye sokacak? Mezara mı sokacak? Nereye?
Dur Yusuf, göreceğiz. Bekle. Ne oldu be?
Ne oldu Mehmet abi?
Bil, bilmiyorum. Kır, kırmızı yolu mu takip edeceğim kırmızı iş?
Aynen kırmızı yolu takip edeceğiz.
Aynen kırmızı yol takip ediyorlar Mehmet abi.
Burada parmaklık mı var? Bana mı öyle geliyor?
O parmaklı.
Ha yok. Ne demir parmaklık varmış gibi geldi bana. O, o yüzden öyle söyledim. Bu nedir? Ha, aldım. Kızların gömüldüğü yere mi gidiyoruz? Ac- an- acaba
Kız öldü mü daha belli değil değil mi?
öldü hepsi den derine göre ölmüş Yusuf'ta. Ne yapacağız? Buraya geldim.
Mezarlık bura.
Tamam, ben de anladım işte.
Aha Muhammed.
Al- Alice
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Ne yaptı?
kurt köpek
Ay, ayini tamamladık mı?
hmm, çıkmanın bir yolunu, yolunu bul dedi. Allah senin.
Oldu Mehmet abi.
Uf, niye niye niyeyse tırstım. kırk beş kırk beş yirmi bir. Dostum. Do- dostum. Ya ne oluyor?
Top mu attı bize?
Top düştü. Sonlara doğru ne oluyor?
kırk beş yirmi.
Tamam Yusuf.
yirmi bir yazdın.
E, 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 tamam Allah Allah.
kırk beş yirmi olacak.
Dur. Tamam. Yok ki sıfır oğlum bunda.
Yok mu? Bak bakayım bir.
yirmi bir kırk beş mi acaba? Bak yirmi bir Allah Allah.
yirmi zannediyorum.
Koşsana geri. Ya ab, ab- aptal bir top, top topa takılıyor ya salak herif.
yirmi bir kırk beşmiş.
İyi açılmaz. Ya bu nasıl ba- başladığım yer?
Aynen.
Ama çı- çıkamıyorum baş, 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 başlangıçtan. Hatta buraya sak saklanmıştım. Çok karanlık. Tam burada.
O yere baksaydık. Kapı değil, kapı var yanında.
Lan
Bir şeyler yapmıyor da kovalıyor. Yoruldu bizim elime. Ne oluyor?
A- aptal herif sürekli yorulup duruyor salak.
Sese bak.
Ya aç aç açmadı ki kapını. Ne, ne yapayım? Ha, ön yani öldük.
Mezarı mı gömüyor burada bizi?
Hı hı. Tamam Yusuf, tamam.
Bu odayı biraz incele Mehmet abi.
Ne, nesini inceleyeyim Yusuf? Hiçbir şey yok ki.
Çekmeceler açılıyor mu?
Yok, bu, bu oyunda çekmece falan açılmıyor.
Aç, açılsa mı keşke?
Arkadaş orada da kapı açılmıyor.
Nereye gitmemizi istiyor acaba, son mu burası? Sanmıyorum. Böyle saçma bir şey yapmazlar. Aa bak buraya girdi.
Ben sana buraya gir dedim. Görmedin herhalde. Görmedin mi?
E, yok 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 burada, burada bir şey. Tamam hadi gelin gelin hadi gel. Tamam hadi gel.
Biliyorum.
Hı.
Arkamızdaymış yolda ya.
Evet.
Biz de orada sanıyoruz.
Çıkmanın bir, bir yolunu bul diyor hala.
Aha bitti. Bitti mi? Ana.
Kız.
Şimdi yukarı gitti ya.
Doğru. Hmm.
Anahtar mı istiyor?
Evet.
Anahtarı nereden bulacağız? Part birde şu aşağıdan geçtiydik, hatırladın mı?
Evet.
Oraya gitti bak şimdi Mehmet abi.
Tamam Yusuf gideceğiz. Dur teker teker bakacağım her yere dur.
Part birde gittiydik bak şu.
Tamam Yusuf biliyorum Yusuf.
Biliyorsun değil mi, unutmadın.
Tamam biliyorum diyorum ya.
Tamam.
Şu kapılar hep kapalı.
Bunlar öyle bir şey yapmışlar da. Ah, ah bende. Elektrik mi gitmiş oğlum? Bak bilgisayar dediğimiz var da gitmiş.
Ne oldu bu bağırma sesi var.
Burada yüzümüze, ha burada değil, şurada bir yerde yüzümüze kokuyor. Bak şu yüzümüze fırladı. Şey, ee, böyle hani hastanelerde olur ya.
Lan bebe.
Kim var mı gidiyor?
Yok var vardı ya şurada on, oturan gülen. Ondan söyledim de yok şimdi. Burada değil o ya.
Burası da bu.
Hani buraya girmemizi istemiyor.
Bilgisayara bir baktım.
Yok bir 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 bilgisayar bir kez kullandık.
Bilgisayardan bakılmıyor. O da o kapıyı aç.
Yukarıda. Anahtar nerede, nerede olabilir ki?
Anahtar mı istiyor?
Hı hı. Kız ipucu mu verdi yukarı çıkarak? Yoksa öylesine bir... Şimdi anlayamadım.
Bu yerden de çıkıp hani köpekler, köpekler bizi kovalıyordu ya bahçede.
En son işte kendi arabamıza gideceğiz işte.
Evet. Evet,
Hı hı. Nasıl görmedik ya?
ha buldum.
Bunu nasıl görmedik? Lan ko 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 kovalıyor lan bir şey. Lan koşsana aptal.
Evet. Gidiyor.
Şey arabana git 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 diyor. Patladı. Arabam patladı.
Bitti oyun. Güzel bir oyundu değil mi? Ama bize hiç büyüyü boz demedi. O nasıl olacak?
Şey e, bizim benzinimiz asla bulunamamış. E, kam kamerada e, kam kamerada e, yirmi kilometre uz uzaklıkta bulunmuş.
iki bin on beşte mi çıkmış bu oyun? Hmm.
Ve kam kamerada her şey görülmüş. Biz bizim çektiğimiz her şeyi iz, iz, iz izlemiş polisler. Ne oldu? Bitti mi komple? Bitti.